hesaba döndük sonunda ya. Güzel ya, abi eski hesap hani amaçsızdım biliyor musun? Ya amacım yoktu ya. Oysa de senlere alıştın ya. O biraz yordu değil mi? Tabii ya. Ona ne ne? böyle bir tehdit var orada. Dikkat et. Nasıl bir tehdit? Yıkılabilirsin Bilmiyorum ben de. Allah bot botçu olması lazım ama ilk defa yıkılmayız kanka hayallerimiz. Öyle bot mu atıyor ya? O bot değildi bence. Adam gel gel yaptı. Hmm. Uçuk ya baksana. Orijinal. Kar 98 mi Oha! Red zone çarptı bota. Red zone değil miydi yoksa? Bak bir tane daha. Ne o sen mi vurdun? Kanka ben vurdum onu. Ben rezona düştü zannettim he. <laughs> ha. Ha! Re lan! Ha rezon aldı kirimi. Ya verdi. ne reşe. yani görüyorsun yani dedi ki verme harcama ben hallediyorum yani oyun bunu yapıyor. Ben dedim ki zone'a gidecek herhalde kilim ya. E peki ne oldu sana? Nasıl kanki? Sana mı geldi? Ben Hayır bana geldi bana geldi. <laughs> Şurada efendim. Yok seni vurmadı ya. Lan niye ses bu? Kul içi baygın. Dışarıdakini vurdum. Şurada var, şurada var dikkat. Geçiyorum. Sen de vuruyorsun adamı. Ya da ben vurayım. Evet. Sıkıl var. Geldi. Oo, Bak 20 kişi abi. geliyor. O tek mi ya? Ee, beyler ona geçiş olacak ha. Kanka. Yok şuradaki Kanka. adam var ya. Ya bombam var abi. O bombayı kim attı Allah rızası için ya? Aa, nu o güzel hoşuma gitti. <laughs> Bir orada. Çatıya mı çıktı o, yoksa bekliyor mu acaba? Belki. Bekleyelim. Bekleyelim. Geldim her. Uzisi var onunla. Uzi mi? Uzi atıyordu adam. Hmm. Kanka bu neredeydi? <laughs> Resinden ne? ses gidince <laughs> sıktım ama yani. ya. Herkes de buraya. Nereden atışıyordu? Ama bir yerdeydi. Biz... <laughs> Kanka ben önden gidiyorum. Ha bu <laughs> deli pusu aynen. Apollo senin tarafta bir yerde bu galiba. Aaa <laughs> Toki sıkıyordu. En Dışarı çıkmış. Tokyo öldürmüş olabilir mi peki? Belki. Bana kill geldi de. Sonuncu olabilirdi. Bana kill geldi ha. Vurdular öldü. Tamam öldürmüş ölmüş. ölmüş. Tokyo, tamam. Şurada. Bu Toki'ye doğru kaçıyor. <laughs> evet. Bay. O da öldü. Eda. Sonuncu. M4 işaretliyorum. Almıyorum. Ha. Tamam. Neden? Ben de var. Double yapardım kanka. 8x sistem var mı? Hayır, ya, o kastımlarda iyi oluyor da. Bırakıyorum. Geçen ne öyle yet... bir baktım şey bir YouTube'a falan 77 kill yazıyor dedim ne oluyor? Eyvallah kardeşim yani <laughs> yapacak bir şey yok ya biliyor musun? Vuruyorsun 77 oluyor ya. 8 in. Kanka bir de win alsak. O oh, daha bu saatte botçuk olamaz arada <gülüyor> Olurmuş. <gülüyor> ha? Olurmuş. uçak nereye gidiyor? Takipteyim. Oo, oh, nerede? Şey. iki var. tane. Evet. Ya kardeşim Yok. benim, free o? Benim abi. Kanka, Çok... ADM MK diyorum. Yani sağlam bir yere almadan atmazlar o şeyi. Ya alan aynı ucunda bak şeyi. Kırmızıya kapatalım mı direkt? Kırmızı eve Anladım. bir kafa atacağım. Drop orada değil mi? Aynen. Bunlar buraya atmış bu arada bir şey. Ah, o burada. Let's go. No. <laughs> o baygın. Helal. Aa takım arkadaş şeyde. Hangarda mı? Hangarın girişinde. Ev dolu mu? Zannetmiyorum. Bu tek. Evi oynasak aslında daha iyi yer alırız. Abi. Kanka bomba atıyormuş gibi yapsana oraya ya. Şurada bak. Bir bomba at ya da gerçekten at. Heh. Tamam. Yallah bu bir. İki fişek ha. Kill geldi. Ben açık veriyorum. Varsa çıkar şimdi. Yokmuş. Baygın'ın killini aldım. Var mı? Barilla da biliyorum ya. Tamam. Temiz gibi ama. İkinci nereye düştü ya? <laughs> Herkesin derdi başka şu an. <laughs> <laughs> abi drone'u alacaktı. Ne bu dur be bu? Hah şurada. Hadi, hadi, hadi. oy. Abi. Aha burada burada. Yılın, yılın güdümlü sıktı ona. Helal. Ee, kanka ben tek attım AVM'yi bırakabilirim bu arada. AVM çıktı yine. Ulan zalim. Nerede? Abi, AVM <laughs> abi, ha AVM çıktı ha. AVM MK dedim. Bak arada MK çıktı bu arada. <laughs> <da M> <laughs> arada benim şarjör de hızladı Ha o yapar, yapar yapar yapar. Fena fena. O yapar. Yani nasıl abime çıkarıyorsun? Şuluta da sen bak seni keşke ya. Ben oradan bir şey çıkaramadım. Tamam Hayır senin. Yok yok kanka kullan ya. Ben kullandım zaten. Ben aracı alıp geliyorum. Vay be. MK var değil mi Yunus? Özel bir, bir güç. güç. MK, AVM demiştim ya. Yani. Özel bir güç mü bu? Nasıl bir şey? Şişlerimizle <laughs> <laughs> yanılmıyoruz. Ben, ben Hemen şuradan kodluyorum. Bir AVM falan. E, link var mı peki? Bir ara paylaşayım. <laughs> Dolu mu <eğer>? Dolu. <laughs> takla atma takla atma salın. Tamam. Abi, ya? Şuradan içeri. Goodbye. Abi adam öldü de. Bir tane bomba bıraktım şu pencerenin kenarına. Bilerek. Güzel duruyor. Çatı mı? Şurayı deneyeceğim Yok, de. Görüşüyor. Göremedim daha. Ha, ufaktan bir sisliyim de ben orayı. O da sizi göremesin. Abi bu arada. Yol merdiven kapalı mı? Evet evet. Araç çekmişler. Şuradan girer mi? Giremezse Mehmet'e girerler. <laughs> <laughs> İki baygın. Nerede acaba? Şuraya sürünebilir mi? Küçük oda yatmıştı. Aha yaktı. Bir. Birinin ikili geldi. Önümüzde <laughs> biri. <laughs> ha baygın mı bu? Lan korktum yani. Küçük oda yanıyor. Orada Abi. olamaz. Yine deliğinden geçti yalnız. Burada bir yerde ha. Aracı tam patlatmamışlar. Nerede? Yok. Yani, Karda yatıyor olabilir mi? olur. ben var. sayı buymuş e, nerede ya. nerede kaldı? Dura bakma yani bu kadar kill var kardeşim. İki tane baygın yapmışsın zaten. Yani Azalım neyse. Kızalım seni. <laughs> Alayı beğendim hoşuma gitti. Neler varmış? O güdümleri geri aldık. 3 güdümlü tamam. Yanlış yandan şey. geçmesi var ya çok. <laughs> 80mm O ne? Hangisi? Oradayken patlatacaktım ama neyse Ben bir kere patlattım her seferinde Aa burası doludur değil mi? Ya avm Boş abi Evet Şu tepede sanki bir şeyler görüyor gibi oldum ama emin olamadım Banu ile Ersin evden uzaklaştırdım arkadaşlar. Kaç kalan. Evet. Aa evet evet. Bak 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 yatıyor. Kanka bir tane daha dene. Ha. Ya hak! Havada buldum. Abi eller o nasıl bir mevzu ya? Hoşuma gitti bak bunlar aradığım hareketler. Kanka yakıt var mı? Ya. Var var bastım. Gel. Hadi bakalım. Kanka bak, Memo bir gelsen yer değiştirelim. Koltuktan ötürü vuramıyorum ya. Yani. <laughs> Biraz önce ben arka değil miydim ya? <gülüyor> <gülüyor> Aha drop var, dropta biri olabilir ha. Kaç kilit? Bir AVM'de sen çeker misin? Emin misin? Yani biraz böyle yüzde 50 yüzde 50 oldu ama bir ne istiyorsan yok ya bana ya. yazdım şu an tamam. bitirdim ya M24'de kaldım bu şekilde arabada uçup böyle e, hocamızın bir vuruşu var ya o çok böyle. bir gün öyle bir o vuruş şeylerde... istiyorum. nasıl kimse yok bu arada Aha. Koşuyor. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Burada burada. Zıplama yok kardeşim zıplama yok. Kardeşim zıplama. Bittiler. Aa bitti mi şurası? Aynen. Yalnız bir arabayla filan kill filan diyordu. Memo'cum kendini yanma biraz geliştirmen lazım. <laughs> Bak, biraz geliştirmen al, lazım. Bırakıyorum yaa. Yolun ya. abi be. Video çıksın diye. Aha. <laughs> video yok ki, Ersin temizledi beni, yasakmış. Video yasak yani. Allah Allah. Şey var, sadece e, Valorant'ta var video çekimi. <laughs> o da 1 vs 1. 4v4. Aracı uçuracağım ha ona göre yine. Keşke aracı uçurma taktiği olsa böyle bir tuşa basacağız mesela uçacak. Sezon 8 <laughs> miydi neydi? Basıyorlardı uçuyorlardı kanka. Aa aynen ha. Sezon 8'e dönmek lazım onun için. Drone <laughs> Asla aman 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 kurban olacağım. Aman aman aman. Bu, bu öyle bir şey olmasın. İstemiyorum. Değilim. <laughs> evet. Neredesiniz? Bir tane burada. Burada bir adam. İnfo. Evin içinde Nerede? mi? Nerede? Evet, eve geçti şu an. Ufak yere Buradaki mi? Eve geçti. Oo, ok, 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 Çıktı. Yok vuramayacağım hem dörtle. Hadi zıplayınca not. daha zor ya. Harbiden. Buradan çıktı abi göremedim. Arka dediğin senin taraf. Evet evet. Şu yüz tarafı falan. O ne yapıyor? Nasıl atıyor be? Eee bunlar ayrı ayrı mı o zaman? Şuraya çıkıyor şurada. Abi bir, bir Ben göremedim. Ağaca doğru bakıyorum ama. Hadi. Demet çedi ya arkaya kaçmış. Hadi <laughs> et şat <saat gülüyor> yedim. <laughs> Beyler 3 <laughs> <üç> var galiba <laughs> burada. 3 var. Ekmeği. Bir ağaçtan tamam ağaç çıkacak. Dördüncü su burada. Ah. <laughs> Koşuyor bak alan dışı. Helal. Eee? Onlar kaldı abi. Alandalar bu arada. Aracımız var. Kapatabiliriz. Baygına. Evdeler mi hala kanka? Aynen. AVM. Severiz. Zalı. güçlü kanka. Aa, ya bir tanesi ağaç. Evet, evet. At, ağaçtaydı da. Al orada Aldın onu. Aldım kankacım. Helal. Yardakini aldın değil mi kankacığım? Aynen. Ya! Ya nasıl benim vuruş gitmiyor ya? <laughs> Çıldıracağım. Gitmez kanka. kanka. Yunus beni oraya götürsene tamam güdümlü atayım ya. <laughs> hani memo video falan deyince biraz vurayım dedim. Yunus sağda kimse yok değil mi? Yok abi yok o bayındır. Tamam. <laughs> Good bye. <laughs> Adamı bakayım. Helal. Ay. <laughs> AVM olmayınca işte. Bu lan? Evet bir kademe daha atlattım. 107. Abi puan azalıyor ha. Bu ne ya? Apollo 107 ne abi?